Arkadaşlar, N harfini öğreneceğiz. Büyük N, küçük N. Şimdi yazılışına bakalım. Yazılış yönünü iyi takip edin arkadaşlar. Şimdi sıra sizde. Hadi hep birlikte yapalım. Siz de parmaklarınızla takip edin. Ne, ne. Evet arkadaşlar, şimdi nene yazımına bakalım. Siz de parmağınızla takip edin lütfen. Ne, ne. Şimdi öğrendiklerinizi deftere yazma zamanı arkadaşlar. Hoşça kalın.